Değerli izleyiciler, şimdi de konuyla ilgili hattımızda Galatasaray Tekerlekli Sandalye Basketbol takımının başarılı oyuncusu İsmail Ar var. Ben öncelikle size çok çok geçmiş olsun diyorum ve olayları bir de sizin ağzınızdan dinlemek istiyorum.
Teşekkürler, iyi yayınlar. Hepimize geçmiş olsun. Olaylar ilk başta maçın başlamasına bir 20 dakika kala falan ateşlendi. Beşiktaş taraftarında iki tane oldukça küçük yaşta, belki 15-16 yaşlarında iki tane çocuk. Hatta direkt benim yanımda oldu olay ısınırken. İki tanesi geldi. Her zamanki pankartların asıldığı yerden pankartları indirmeye başladılar, Galatasaray pankartlarını. Beşiktaş taraftarı olduğunu algılayamadım ben ilk baştan. Ondan sonra pankartları indirmeye devam edince daha bir dikkatli baktım. Atkısının ucunu gördüm, siyah beyaz. Zaten olay bitmişti. İki tane de Galatasaray taraftarı geldi. Hiçbir darp olmadı onlardan. Siz ne yapıyorsunuz dediler. Ondan sonra onlar direkt saldırdı ve ilk olaylar orada ateşlendi. Sedat Hoca daha sonrasında bu olaylardan sonra yani bu maçın bu şekilde oynanamayacağını defalarca kez söyledi. Biz de şahidiz. Hakemlere söyledi, saha komiserine söyledi. Ama hiçbir önlem alınmadı. Yani biraz daha polisin gelmesi beklendi. Yani belliydi zaten. İlk başta Beşiktaş taraftarı salona küfür ederek girdi. Galatasaray taraftarı herhangi bir tahrikte bulunmadı. Ama artık herhalde iki tarafta dayanamadı belli bir şeyden sonra. Yani maç yarıda kaldı. Çok güzel bir maçı bugün mahvettiler.
Peki İsmail Bey, sizin acaba takım olarak motivasyonunuzu nasıl etkiledi bu durum?
Ya ilk olaylardan sonra bir soyunma odasına gittik. Beşiktaş takımı gitmedi. Yani soyunma odasına giderken bile Beşiktaş taraftarlarının sözlü şahsen ben tacizine uğradım. Ondan sonra geçen sene olmuş olayları tekrarladılar bana. Yani daha sonra biz çıktığımızda gerçekten yani maç umurumuzda değildi. Çünkü insanın böyle durumlarda sportif açıdan bir şey düşünmesi mümkün değil. Yani eşimiz, çocuğumuz, hepimiz, hepsi tribünde. Yani zaten olaylar çıktıktan sonra da biber gazına da mağdur kaldık. Ben şahsen aşırı derecede mağdur kaldım. Hakem odasına sığınmak zorunda kaldım. Soyunma odasına gidemedim. Hani çok kötü bir gündü bizim için.
Sizin de belirttiğiniz gibi tribünde kadın ve çocuklar da vardı. Onlar da son derece mağdur durumdaydılar. Ben tekrar size geçmiş olsun diliyorum ve yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Çünkü şu anda...
Ben teşekkür ederim.